Şimdi gusülle alakalı birkaç kelime konuşmamız lazım. Gusül abdestinde yapılan hatalar, gusül abdestinde erkeklerin yaptığı hatalar, gusül abdestinde kadınların yaptığı hatalar var. Yani bunları önemsemiyoruz. Önemsemediğimiz için yani bilmiyoruz, araştırmıyoruz, öğrenmiyoruz, umurumuzda değil, yalap şalap girip çıkıyoruz. Acaba kabul olur mu? Ya arkadaş guslün kabul olmazsa cenabet geziyorsun. Ne beter, ne günah bir şey ya. Arkadaş abdestsiz alnını secde eden kafir olur ya Allah muhafaza ya. Sen cünüp yapıyorsun o işi bir de. Düşünsene guslün olmamış, haberin yok. Nasıl haberi olacak? Mecbursun, kontrol edeceksin. Bir yerinde yapışkan var mı, boya var mı, sakız var mı, poşet var mı, neyse ne işte. Kuru yer kalmayacak. Bak hepsinin detayını konuşacağız şimdi. Ama hepsini ayrıntılarla konuşacağız. Allah için iyi dinle. Banyoda setre avrete dikkat etmek lazım. He, çıplak yıkanabilir misin? Çıplak yıkanabilirsin ama edep, terbiye, ahlak, takva diyorsan kardeşim üzerine bir işte bu peştemal mi ne diyorlar? Ya Hazreti Osman nasıl bu kıvama geldi biliyor musun? Radıyallahu anh. Ben diyor banyo yaparken bile iki büklüm yıkanıyorum diyor. Hem peştemalle yıkanıyor Hazreti Osman radıyallahu anh, hem de diyor iki büklüm. Rabbim beni böyle görüyor, çok utanıyorum diyor. Adam bizim millet komple evin içinde soyunmaya başlıyor. Daha yatak odasında soyunmaya başlıyor. Banyoya gidene kadar hoppala paşam malkara keşen yani, böyle bir şey yok. Soyunmayacaksın kardeşim. Ne gidiyorsun öyle? Tövbe estağfurullah. Hayvan mısın kardeşim? Niye hakaret babında konuşmuyorum? Hayvanların böyle bir şey yok. Dümdüz yürüyorlar zaten. Sen Müslümansan ya banyonun içinde bile edepli olman lazım. Sen evin içinde komple soyunuyorsun. Ne dedik? Setre avrete dikkat etmemiz lazım. Bunu yapmıyoruz. İki, suyu israf etmememiz lazım. Bu arkadaşlar bu vesveseli kardeşlerin bununla alakalı çok büyük sıkıntıları var. Yani dedim ya 3 saat banyodan çıkmayan, 6 saat banyodan çıkmayan kardeş varmış ya. 6 saat. Ya çocuğun annesi mesaj attı. Hocam diyor kurtarın diyor. Çocuğum 6 saat girmiyor, çıkmıyor diyor. Ama bu vesvese hastalık işte. Bu komik bir şey değil. Hastalık. Acaba oram mı kuru kaldı? Acaba buram mı kuru kaldı? Acaba yıkandım mı? Acaba oldu mu? Oldu kardeşim ya. Oldu, çık şuradan ya. Vesvese bu hastalık. İsraf etmeyin. Bizimkiler firavun gibi süt banyosu yapıyor ya. Kardeşim suyu aç, şalap şalap yıkan. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 maşrafa suyla gusül almış biliyor musunuz? 3 maşrafa su. Bize 10 binlik depo lazım yıkanmak için. Yani İSKİ'nin suyu biter bize. Öyle. Ya 3 maşrafa su ne demek ya? Kardeşim suyu döktün elinle ovala ovala. Bak oldu, ıslanıyor, merak etme. Ama bizim kesmiyor yani, kesmiyor. Yıkanır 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 olmaz, bir daha yıkanır. Arkadaşım kendine ne yapıyorsun? Turşuya mı yatıracaksın kendine ya? Oldu bitti. 3. Banyoda konuşmamak. Allah Allah ya bizim millet var ya. Banyoda o hanım çayı koydun mu? Oo. Ne oluyor be kardeşim ya? O banyoda müzik dinleyenler, oradan açmış Papiçulo dinliyor. Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Oradan açmış Müslüm dinliyor, oradan açmış Ferdi dinliyor. Ne yapıyor, yıkanıyor. Çok kederlendim diyor. Ya arkadaş banyoda müzik dinlenir mi? Fantazi mi yapıyorsunuz? Sapık mısınız desiniz ya. Banyoda müzik olur mu? Gusül alıyorsun sen ya. Gusül ibadettir arkadaş. Evet. Gusül abdesti ibadettir, haberiniz olsun. Zaten gusül alırken ibadet niyetiyle alacaksınız. Bunu da size söyleyeyim. Gusül bizde alışkanlık haline gelmiş. Gusül bildiğin namaz gibi bir ameldir arkadaşlar. Namaz gibi bir ibadettir. Oruç gibi bir ibadettir. Kim bu niyetle abdest alırsa Ona o gün dünyada yapılan bütün ameller yazılıyor. Bütün Müslümanların yaptığı ameller yazılıyor. Düşün yani gusül alana. Bizimkiler. Tövbe estağfurullah. Şimdi ondan sonra dedik, küpe ve göbek deliğine suyun geçmemesi ve küpe deliklerine ovalanarak dar yüzüğün oynatılarak su buralara ulaşmasını sağlanması lazım. Arkadaşlar şimdi hanımlara bu konuda uyarıyoruz. Yani gusül alan hanımlar bu konuda dikkatli olacak. Bu küpe delikleri açıyorlar burada kadınlar. Kadınlar buna dikkat edecek. Eşlerinizi uyarın. O böyle ucu dar küpeler alsınlar. Böyle o deliğe böyle küpeyi sokup sokup çıkarsınlar. Bazı böyle adamların, kadınlarda olur böyle yüzük artık parmağına oturmuş. Senelerdir çıkarmamış, kilo da almış. Burada kan oturmuş. Ki ben geçen gün bir tane video gördüm. Bildiğin adamın derisinin içine nüfuz etmiş. Şaka değil. Adamın elinden spiralle kestiler yüzüğü. Şakası yok bu işin arkadaş. Onun altına su girmesi lazım. Şimdi kadınlarda mesela erkeklerde saç varsa, sakal varsa aralarını iyice ıslatacak. Ama kadınlarda saç zinet olduğu için komple şey yapmasına yok. Diplerini ıslatması yeterli. He tabii komple yani diğer kalanı kuru bırakınca ufaktan da olsa bir ıslatacak. Şimdi kadınlar gusülde buna çok dikkat edecek. Kadınlar buna dikkat etmesi lazım. Annenizi uyarın. Karınızı uyarın. Kız kardeşinize de yaşı küçükse bir kadın vasıtasıyla olsun. Yani siz konuşmayın. Bu edepsizliktir. Ya da dersin ki şeyse kardeşim hani abdestte bazı dikkat etmesi gereken şeyler var. Ya da videoyu yönlendir. Bir şekilde dinlettir yani. Evet. Kirli dişlerle gusül almak. Arkadaşlar dişlerin arasında yemek, memek bunlara dikkat edeceğiz. Ya bizim gerçekten yani bizim millet bu konuda çok sıkıntı. Yani Allah rızası için zaten ağız bakımıyla alakalı çok sohbet yaptık. Yani lütfen ama lütfen yani ben bu konudan rahatsızım. Kendi adıma da ben dişimin arasında bir şey kazan onu çıkarmadan duramıyorum. Rahatsız ediyor beni. Ama kardeşim bazı adamların dişinden bütün menüyü sayabiliyorsun yani. Bıyık harici, bıyık zaten komple geçen saydık. Burada bütün menü var adamın bıyıkta. Adamın ağzını şöyle köpek yalasa doyar. Öyle kardeşim dişlerin arasında burada maydanoz kalmış, burada pul biber varmış, burada bilmem. Ya olmaz, gusül olmaz. Araya su girmesi lazım. Su girecek gusülde. Ağzını çalkalayacaksın iyice. Kirli dişleri. Misvak kullan gusülden önce. Misvak yoksa kardeşim dişini fırçala. Fırçalacaksın. Allah Allah. Temizliktir bu. Temizlik çok güzel bir şeydir. Gerçekten öyle ya. Ya bazen kendime böyle bir 10.000 bakıma sokuyorum. Ya arkadaş hakikaten en son böyle bir rahatlama geliyor. Hani o işte tırnakları geçti, koltuk altları neyse dişleri fırçala, kaşı gözü temizle, saçı başı temizle. İnsana böyle bir huzur, bir ferahlık geliyor. Sizde de oluyor mu öyle şeyler? Oluyor mu? Oluyor. Maşallah. Ne kadar temiz bir cemaat burası. Ama ayaklar <laughs> fora. <laughs> Neyse. Dikkat edin buna. Şimdi şu banyoda idrar yapma meselesi arkadaşlar. Banyoya idrar yapılmaz. Gusül abdesti alınan yere, banyo yapılan yere idrar yapılmaz. Çok büyük vesveselere sebep olur. Haberiniz olsun. Aşırı vesveselere sebep olur. Aşırı vesvese olur. Banyoya idrar yapmak. Vesveseden kafayı yersin. Delirme noktasına gelirsin. Bu beladır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu ince mesele. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bak Tirmizi'de geçen hadis, Tirmizi Nesai. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra bu idrar ettiği yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bundan gelir. Ah sana hadis-i şerif. Ondan sonra vücutta mesela bu kadınlar için bir daha geçerli. Boya, o oje. Ya bu oje nedir Allah aşkına ya? Bu nedir ya? Ya ben gıcık oluyorum arkadaş ya.
Buradan boya buradan. Olmaz, abdest geçmiyor, altına su geçmiyor. Ojenin altına su geçmiyor hanım kardeş, ne gerek var ya? Tırnaklarını rengarenk boyama ne gereği var? Ya eskiden ojen varmış be kardeşim ya. Eskiden kına vardı ya. Ne güzel. Şimdi Allah'ım hepsini bir de aydın renke boyuyorlar. Bir de kalın çıkmayan yapıyorlar. Çıkmayanlar yapıyorlar ya. Adamlar evet kalıcı oje yapıyorlar. Müslüman evladının cenabet dolaşmasını istiyorlar. Evet. Müslüman evladı cenabet dolaşsın istiyorlar bunlar. Kalıcı oje, kalıcı bilmem ne. Oje, boya ve benzeri şeyler tırnağın üzerinde, içinde, aralarda yapışan, abdeste mani olacak, abdeste zarar verecek şeyler olmaması lazım. Arkadaşlar o tırnaklar kesilecek, tırnakların içindeki pislikler temizlenecek, gusül olmaz. Kadınlar için de geçerli, erkekler için de geçerli. Temiz olacaksın. Nokta. Ondan sonra ve arkadaşlar gusülden sonra, banyodan sonra banyoyu temiz tutmak lazım. Kontrol etmek lazım. İşte saçlı, kıllı, sümüklü, salyeli, pislikli neyse bunları kontrol etmek lazım. Temizlik imandandır. Bunların totali temizliktir arkadaşlar. E şimdi Allah Celle Celaluhu neden bizi atıyorum işte cenabet olunca sadece atıyorum tenasül uzvumuzu yıkamayı yeterli görmedi de bütün vücudu yıkamayı bize emretti? Çünkü insan bu boşalma sırasında bütün gözeneklerinden o şey çıkar. Ne diyor? Tam ismi aklıma gelmedi de neyse neyse. Bütün gözeneklerden çıkar. İşte o yüzden temizlik. Bir de bu emirdir. Rabbim Celle Celaluhu böyle murad etti. Bu böyle. Bunun itirazı yok. Yapacak bir şey yok. Su yok. Çöldesin. Gusül icabeti ne yapacaksın? Normal abdest teyemmüm alacaksın. Sahabelerden biri kumun içinde başladı yuvarlanmaya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedi ki ya Resulallah dedi gusül alıyorum. Dedi öyle olmaz. Normal dedi abdest teyemmüm. Normal böyle vuruyorsun yere. Böyle ileri geri yapıyorsun. Şöyle tak tak yapıyorsun. Yüzünü. Ondan sonra şöyle kollarını zaten şöyle çıkartıyorsun. Şöyle hop tak bitti. Ondan sonra bir daha işte. Zaten bunu anlattık, tarif ettik şöyle. Buradan çok da zaten ihtiyacı olmuş şu arada. Olur zaten detaylı yaparız. Arkadaşlar gusülde dediğim gibi önemli olan temizliktir. Allah rızası için. Bak bir daha söylüyorum kardeşlerimize. Önem. Bak kaç defa burada söyledik. Allah rızası için şu elinizi ayağınızı yıkayın. Dikkat edin arkadaşlar. Bak ayağın kokabilir, hastalık olabilir. Bir daha söylüyorum. Hastalık varsa tedavi et kardeşim. Bak biz bu sohbetleri kırpıp Instagram'a atıyoruz. Altına 40 tane yorum geliyor. Evet. İşte atıyorum misal diyorum. Tam aklımda kalmadı. Atıyorum işte ayağını diyor mesela tuzlu suda 10 dakika beklese. İşte bunu diyor bir hafta yapsa geçer diyor. İşte diyor işte karbonatlı suyla diyor işte misal 5 dakika masaj yapsa geçer. Bir sürü tüyo da veriyorlar. Millet yazıyor. Yapın da kardeşim. Dişleri mesela karbonla dişleri fırçalamak parlatıyor. Böyle bir sürü detaylar var. Misvak kullan özellikle. Misvak dişleri ferahlatır, ağız kokusunu giderir. İşte koltuk altı, etek altı tıraşı, her neyse bütün detaylara bakmak lazım. Tırnakları kesmek lazım. Allah rızası için temizlik ya. Başlı başına bir olaydır. Lütfen rica ediyorum. Allah rızası için. Kul hakkıdır. Vallahi kul hakkıdır.